Dilerseniz bir de balık molası verelim efendim. Evimizin yeni misafiri ceylan balığıyla karşı karşıyayız. Süreyya Bey, ne yapacağız bugün?
Bugün son on yıldır yeni tanıştığımız bir balıkla karşı karşıyayız.
Ben ilk defa duyuyorum ceylan balığını.
Evet, Ceylan balığı Akdeniz'de yetişir, Akdeniz'de yaşar.
Hı hı.
Fakat Türkiye sularına girişi bin dokuz yüz otuz beş yılına dayanıyor.
otuz beş.
Evet, Süveyş Kanalı açıldığından sonra biliyorsunuz Akdeniz'deki balık popülasyonu değişti.
Hmm. Hı hı.
Hatta Akdeniz'den Karadeniz'e bile kaçanlar oldu. Bu
Ama bu Süveyş'ten bize geldi.
tabii Kızıldeniz'den geldi. Aslında Kızıldeniz balığı, okyanus balığı tabii.
Kızıldeniz'den. Hmm.
Ben bu balıkları yıllar önce Japon pazarında, Japonya'daki balık halinde, Malezya'da, dünyanın pek çok ülkesindeki balık hallerinde dolaşırken hep rast gelirdim, hep merak ederdim. Ama şimdi tanışmış olduk.
Hı hı.
Evet.
Tanışmış olduk. Merhaba diyelim balığımıza da.
Evet.
Peki ne yapacağız Kadir Usta bugün? Malzemelerimizi sayalım mı hemen?
Tabii e, ceylan balığından yahni yapacağız bugün.
Yahni.
Yahni yapacağız, evet.
Uuu, peki.
Evet, malzemelerimiz yine evlerde yapılabileceğimiz şekilde basit olacak. E, sarımsak, soğan, e, sızma yağı ve domates kullanacağız.
Hı hı.
Biraz sulu olacak.
Hı hı. Yemek gibi olacak herhalde, değil
Balığımız hazır. Evet, biraz
Evet, evet,
mi?
hafif sulu olacak.
kesinlikle.
Yahni olduğu için.
Doyurucu, besleyici.
Evet, evet.
Peki o zaman balığımızı alalım.
Balığımızı başlayalım.
Kadir Usta balığımızı doğrayacak galiba ilk önce.
Evet, açacağız.
Doğramak zor mudur bu balığı?
Yok, çok kolay. İri balık, etli balık.
Hı hı. Kaç kilo peki?
Bu bir buçuk iki kilo civarında.
Bir, bir buçuk, evet.
Bir buçuk kilo falan geliyor.
Evet.
Peki hangi dönemde çıkar bu balık Süreyya Bey?
Bu on iki ay boyunca Akdeniz'de bulunur.
Hı hı.
Karadeniz balıkları gibi lezzetli değildir. Ege gibi, Kuzey Ege gibi değildir.
Hı hı.
Ama bunun da çözümü var mı? Var. Çünkü e, bu balıklar dünyadaki Allah'ın bize bahşettiği en kaliteli hayvansal proteini veren ürünlerdir. O nedenle mesela daha önceki tariflerde anlattığımız yirmi dakikada marinasyon yapıyoruz ya, defne yaprağı, e, tane karabiber ve zeytinyağının içindeki kapta bekletiyoruz.
Evet. Evet. Hı hı. Evet.
Buna biraz da e, evinizdeki sebzelerden kuru, kurutulmuş sebze tozlarını ekleyin.
Hı hı. Mesela nane, karabiber falan olabilir.
Tabii tabii lezzet artırıcı. Evde ne kurutuyorsanız ekleyin.
Aha.
Böyle elinizle e, ovuşturarak atın içine. yirmi dakikalık süreyi bir saate çıkarın.
Ha, yani o zaman süreyi uzatacağız.
Yani heh, Akdeniz balıkları için bu marinasyon süresini bir saate çıkarın.
Hı hı.
Dolayısıyla lezzet biraz daha artar. Ekonomik değeri çok yüksek değil bu balığın. Pahalı balık değil.
Hı. Hı hı.
Biraz daha halk tipi balık. O nedenle e, bu balığı E, severek tüketmekte, lezzet tüketmekte yarar var.
Hı hı. Süper. Şimdi ikiye böldü Kadir Usta.
Evet.
Sonra derisini yüzdü.
Yüzdük. Evet.
Arkasından da büyük büyük doğradı.
Evet.
Sarımsaklarımızı hazırlıyorum. Soğanımız hazır zaten.
Evet.
Kıska soğanımız var.
Küçük soğanlardan koyuyoruz.
Evet. Bunları atacağız.
Oo, göz kararı döktük yine.
Evet. <laughs>
Şimdi ne yapıyoruz? Özel sızma zeytinyağı.
Sızma yağımızı alıyoruz. Evet.
Onsuz olmuyor.
Kesinlikle.
Zeytinyağını gezdirdik.
Evet. Bunları soteleyeceğiz ocağımızda. Şimdi mutfağımıza geçmemiz gerekiyor.
Hı hı. Tamam.
Domatesini katıp sulandık suyunu vereceğiz. Sonra balığını katıp orada pişireceğiz.
Peki gidiyoruz o zaman. Hadi alalım gidelim.